Arkadaşlar mamaya bayıldı. Aldığı hazzı size anlatamam. Şapur şupur sesler çıkıyor. Bakın bir saniye susacağım, bir dinleyin. Birazcık daha vereyim oğluma. Al anneciğim. Bak çocuğum burada. Bir ne olur sesleri bir dinleyin. Bir bakar mısınız? Böyle bir ses duymamıştık şu ana kadar. İnanılmaz iştahla ve beğeniyle yiyor. Gerçekten Royal Canin bu işi yapıyor arkadaşlar. Ben 3 farklı mama denedik. Hiçbirinde bu hazzı aldığını bilmiyorum. Bir de Gimcat'in ürünlerini biliyorsunuz çok seviyor. Özellikle yoğurduna çıldırıyor. Şimdi yeni favorimiz bu sanırım. Yani tabağı <laughs> sıyırdı. Hani çok sevdiğimiz bir yemeği böyle ekmekle sıyıra sıyıra tabağın suyunu yeriz ya. Aynen o şekil şu anda. Rafa'nın mutluluğu, keyfi. Bildiğiniz yani tabak <laughs> neredeyse parıl parıl doluydu bu tabak. Anneciğim beğendin mi? Hiç beni duymuyor bile şu an. Hiçbir tepki yok. Royal Canin markasını hep söylüyorlardı bana. Ama ben birkaç farklı marka deneyip Rafa'nın damak zevkini bulmaya çalışıyordum. Biraz deneme yanılma yapmak istedim ama diğer aldığımız markalar da çok beğenilen, çok tavsiye edilen markalardı. Hiç öyle sıradan markalar değildi yani. <laughs> Sonrasında veteriner kontrolümüz vardı geçen gün. Karma aşımızın ikinci dozu yapılacaktı. Onun için gittik. Mama konusunu veterinerimizle paylaştım. O da Royal Canin kitini alın. Kısırlaştırana kadar onun kitten mamasıyla devam edin. Çok sevecektir dedi. Şu ana kadar hiçbir şikayet almadık dedi hiçbir kediden. Ben de veterinerime ve birçok arkadaşıma güvendiğim için direkt akşam gelir gelmez veteriner dönüşü Royal Canin'in kendi sitesinden sipariş verdim. Bu yaş mamalar da hediyesiydi bize. Yani hediyesi derken mama alana bu mamalar, bu yaş mamalar ücretsizdi. Şimdi gördüğünüz gibi bakın.
<laughs> Şeye girdi, krize girdi. Şimdi ben mamayı herhangi bir siteden değil de Royal Canin'in kendi sitesinden almak istedim. Çünkü daha önce mama ile ilgili değil de bir deterjanla ilgili benim başıma bir olay gelmişti. Çok bilinen bir internet sitesinden çok bilinen bir markanın deterjanını aldım. Her zaman kullandığım marka. Ama deterjanı açtığımda her zaman kullandığım formda ve içerikte olmadığını fark ettim. Yani yine de şey yapmadım. Acaba içerik mi değişti falan diye düşündüm. Sonra deterjan kabıma boşalttım deterjanı ve boşaltırken içinden böyle minik minik bildiğiniz çıtalar, çubuklar falan çıktı. Ve o an gerçekten dolandırıldığımı ve gerçek işte kullandığım o kaliteli deterjan içinde olmadığını fark ettim. Büyük ihtimal bunlar ya poşetlerin aynılarını yaptırıyorlar ya da poşetleri işte kesip eski deterjanlarla, işte çok ucuz deterjanlarla karıştırıp tekrar paketliyorlar. Ki bu çok zor bir şey değil artık günümüzde. Yani eskilerde belki çok zor olsa da günlük hayatta artık bu tarz işte dolandırıcılık diyeceğim, kusura bakmayın. Çok basit bunlar. Ve ben o yüzden o günden sonra herhangi bir şey alacaksam kendi sitesinden almayı tercih etmeye başladım. Ha tabii ki bu böyle ünlü alışveriş sitelerinde her türlü marka kötüdür, hiçbiri orijinal değildir demek değil. Burada benim dikkatimden kaçan sanırım satıcının kim olduğunu incelememek oldu. Tabii ki insan artık kazık yiye yiye mi diyeyim, deneye yanıla olarak mı öğreniyor zamanla. Bu yüzden bu sefer de mamada da aynı şey başıma gelir korkusuyla direkt kendi sitesinden almak istedim. Yani çünkü deterjan bir şekilde tüketilir, biter, gider ama mama bu. Oğlumuzun sağlığını zarar vermesini hiç istemem. Ha bu demek değildir ki internette başka sitelerde satılan mamalar orijinal değil. Ben hiç kimseyi zan altında bırakamam. Sadece benim başıma böyle bir şey geldiği için ben tedbirli olmak istedim. Yani şimdi bunu düşündüğümde deterjanın başına gelen şey bu mamanın başına da çok rahat gelebilir. Yani bir de Royal Canin'i hiç tatmadığımız için Royal Canin'in içerik formunu da bilmiyoruz. Şeklini, dokusunu, ne bileyim Paketinin formunu çok iyi bilmediğim için bu konuda beni çok rahat dolandırabilir aslında orijinal paket göndermeyen birisi. Yani bu paketi alıp içine saçma sapan ya da çok ucuz, saçma sapan demeyeyim, bir mama koyup tekrar paketleseler, gönderseler ben açıkçası bunu anlamam. Çünkü zaten mamadan haberdar değilim. Ama kullana kullana artık mamayı iyice ezberlesem çok rahat ayırt edebilirim. Dolayısıyla ben bunun önüne geçmek için kendimce böyle bir yöntem geliştirdim. Bu seferlik kendi sitesinden almak istedim. Bu arada üyelik gerçekleştirdik. Üyelik de şöyle: üye oluyorsunuz, işte 2 ayda bir, ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir mamayı onlar bize gönderiyorlar. Öyle bir üyelik de yaptım. Hiç riske girmeden zaten piyasadaki fiyatlarla kendi sitesindeki fiyatlar arasında da büyük bir uçurum yok. O yüzden ben kendimi garantiye almak için direkt kendi sitesinden üyelik yaptım. Ama olur ki sizin güvendiğiniz bir site, bir yer varsa, biz buradan alıyoruz, çok da güveniyoruz diyebileceğiniz bir yer varsa lütfen yorumlara yazın. Ben onlardan da satın almak isterim. Her türlü satıcıyı, işini iyi yapan, onurlu yapan her türlü satıcıyı, özellikle ki kadın girişimcileri desteklemeyi isterim. <laughs> Bu arada videoya dönecek olursak, Rafa Silva kendinden geçmiş bir halde mamayla bütünleşti. Önünden nasıl alacağız bilmiyorum yavrucuğumuz. Sanki aç kalmış gibi, sanki sabah akşam mama kabı doldurulmuyormuş gibi tavırlar. Tokev'in aç kedisi tabiri tamamen bizim kedimiz için söylenmiş. Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı ve takibe almanızı bekliyoruz. Hoşça kalın.